Demokrasiye şantaj yapmayınız. Türkiye bugünlere gelmek için çok gayret sarf etmiştir. Çok ızdıraplardan geçmiştir. Evet, çok ızdıraplardan geçmiştir. Demokrasi için çok büyük merhalelerden gelmiş, kayıplar, şehitler vermiştir. Size huzurunuzda ifade ediyorum. Bu memlekette demokrasinin, serbest fikrin, hürriyetin yerleşmesi ve bir daha geri dönülmemesi için bir Turgut Özal feda edilecekse buna da hazır.